Efendim ana haberle devam ediyoruz. Değerli konuğum Yücel Tonguç Erbaş bizlerle birlikte Ahlatcı Yatırım Genel Müdür Yardımcısı. Tonguç Bey selamlar, hoş geldiniz.
Merhabalar, hoş bulduk. İyi akşamlar.
Çok teşekkür ediyorum. Şimdi aslında çok konuşacağımız konu var. Perşembe günü alacağımız enflasyon verisi bir miktar daha öne çıkıyor ama bu enflasyon verisinin gölgesinde kalan da hisse senediyle başlamak istiyorum. Avrupa borsalarına bakıyorum, karışık seyirle kapandığını görüyoruz. Bizde ise yatay bir görünüm söz konusu. 1440 seviyesinin korunduğunu söylemekle birlikte 1447 puandan da işlem gününü kapattı. Tüm piyasalar sanıyorum riskli varlıklar biraz daha Perşembe günü açıklanacak olan Türkiye saatiyle birlikte 15.30'da açıklanacak olan ABD enflasyon verileri takibinde, ne dersiniz?
Yani hem dün, yani haftaya başlarken hem bugün, aslında yarın da bir nebze Çin'den açıklanacak enflasyon verisini bir kenara bırakırsak, Perşembe günkü söylediğiniz gibi hem Avrupa Merkez Bankası kararı diyelim veya buradan çıkabilecek Lagarde açıklamalarına, hem de Amerika'dan aslında son dönemde çok tartışılan o resmi enflasyon verilerine odaklanmış durumda ki keza Cuma günü de çok daha böyle kalabalık bir bizim sanayi üretimi haricinde bir veri akışı yok. Dolayısıyla aslında söylemek gerekirse yani bugün de bir kısım veriler geldi. Yani hem Avrupa'dan hem Avrupa içinde Almanya'dan, ama hala bu hafta genelindeki o Avrupa verilerinde de karışık bir seyir. Zaman zaman iyimserlik gösteren işte büyüme verisi olsa da güven endekslerinde vesaire karışık bir seyir görüyorum ben. Ve piyasayı da şöyle düşünüyorum. Yalnızca Avrupa ya da Amerika endekslerinde değil, aslında tüm dünyadaki genel görüntü bu sabah itibariyle de baktığımızda işte o oynaklık endekslerinin, risk endekslerinin neredeyse bu yıl içinde, hatta geçen yıl içindeki seviyelerde, tabii geçen yıl çok oynaklığın arttığı dönemlerde yaşadığımız için çok doğal olarak karşılamak gerekiyor. Çok dip seviyelerde olduğunu gösteriyor. Yani aşağı ya da yukarı doğru hareket yaratabilecek, fiyat değişimi yaratabilecek, fiyat değişimi sonrasında bir trend yakalayabileceğimiz şu an şunu söylemek tabii yanlış olur. Yani bir para girişi yok ya da ortada bir para yok diye bunu konuşmak doğru olmaz ama bir insanlarda bekleme havası olduğunu, tüm yatırımcılarda dünyada bekleme havası olduğunu düşünüyorum. Bu bir nebze Perşembe günü netleşebilir enflasyonla ilgili. Ülkeler arasında değişiklik göstergesi NATO görüşmeleri içerisinde bazı beklentiler bu fiyatlamayı, bu oynaklığı arttırabilir. Ve tabii ki önümüzdeki hafta gerçekleşecek FED toplantısı belki şu an için çok yakın vadede böyle bir oynaklık yaratabilecek beklenti gibi gözükmese de bütün bu faiz, enflasyon ve varlık alımı üçgeni içerisindeki beklentileri dalgalandırabilecek, değiştirebilecek, yatırımcıların beklentilerini farklılaştırabilecek değişkenler olabilir. Onun haricinde yurt içi piyasalarda yani çok açık konuşmak gerekirse seans içinde bazen 1-1,5 saatlik kademe değişikliği olmadığı BIST 30 hisseleri ne bugün itibariyle düşük hacimli işlemler gerçekleşirken bankacılık sektörü özellikle heyecanlı ve hareketli olması beklenirken böyle çok sıkışık dar bir bantta kademelerin bile değişmediği bir gün geçirdiğimizi söylemem gerekiyor. O açıdan böyle durumlarda bir kırılım beklenir. Yani bu perşembe mi olur, haftaya işte bizim veya Amerika Merkez Bankası'nın 16-17 Haziran'daki toplantılarında mı olur bilemiyorum. Ama dolar endeksinden Amerikan 10 yıllıklarına, efendime söyleyeyim oynaklık endeksinden işte altın ve gümüş gibi emtialarda bile şu an için çok yatay bir mıknatıs etkisiyle yukarı ya da aşağı doğru fiyatlamalar olduğumu tekrar kritik destek direnç seviyelere doğru geri çekilen bir küresel ve yurt içi piyasalar mevcut olduğunu söyleyebilirim.
Evet, özellikle yani aşağı yönlü bir kırılma da yok. Bunun akabinde yukarı gitme bir iştahı olsa da o nasıl denir, o güç yok piyasalarda. Hacimler oldukça da düşük. Yani bizim tarafta da düşük. Bankacılıkta da şu anda aslında haber akışları ile birlikte bir miktar daha 0.17'lik bir prim gösterse de orada da oldukça sığ. Dolayısıyla şunu da sormak istiyorum. Yani piyasalarda ABD'den almış olduğumuz verilere baktığımızda işte istihdam verileri haricinde diğer tarafta aslında enflasyonun belirgin bir şekilde ortaya çıktığı görülüyor. Fakat bu kalıcı mı geçici mi arada bir tartışma konusu. Ahlatcı Yatırım olarak siz Perşembe günü ABD enflasyonunda nasıl bir seyir bekliyorsunuz? Mesela piyasa beklentisine baktığım zaman 4.2'den 4.7'ye bir revizyon bekleniyor. Dolayısıyla bu 4.7'lik bir revizyon piyasalarda nasıl bir etki uyandırır? Ya da daha yukarı gelen bir beklentinin üzerinde gelen bir rakam bize neyi ifade eder? Ne dersiniz?
Şimdi Amerika'nın esas ana göstergesi enflasyon tarafında biraz da kişisel tüketim harcamaları. Yanılmıyorsam onu geçen hafta aldık.
Ve aslında orada da hareketlenmenin devam ettiğini görüyoruz. Tarım dışı içerisindeki saatlik kazançlar, hani enflasyonda gelir ve gelirin piyasaya aktarılmasıyla doğabilecek talep diyelim. Burada da kısmen işsizlik 5.8'e düşerken tarım dışı istihdamla istenilen, yani 650 binlik istihdam sayısına belki bu ay içerisinde ulaşılamamış gibi olabilir ya da bu veri içerisinde, ama oradaki saatlik kazançlarda da az da olsa bir kıpırdanmanın emareleri var. Yani istihdam edilen kişilerin şu an için gelirlerinde de o saatlik bazda bir artış söz konusu olduğunu görüyoruz. Dolayısıyla bütün bunları birleştirdiğimizde enflasyon içinde doğal olarak işte hizmet PMI'larının 70'lerin üzerine çıktığı ve neredeyse tüm Amerikan verilerinde son 15 gün içerisinde belki birkaçı hariç, yani haftalık olarak açıklananlar hariç neredeyse olumlu bir görüntü sergilenirken yani bu enflasyonda da belki 5'e yakın, yani 4.7 gibi piyasa beklentisi var ama 5'e yakın bir enflasyonla da karşı karşıya kalabiliriz. Yani bizim beklentimiz de açıkçası bu yönde, yani güçlü bir veri bekliyoruz. Ama şöyle enteresan bir durum var. Ne kadar verilerin Fed üyeleri, Hazine Bakanı Yellen, Fed Başkanı Powell açıklamalarını yok sayarsanız, sadece veriler üzerinden giderek Amerika'nın mevcut bilanço büyüklüğü, Fed'in bilanço büyüklüğü ve hala konuşulan ve tartışılan o işte 3 ile 6 trilyon arasında değişmesi beklenen uzun vadeli destek altyapı paketinin de gündemde olduğu bir ortamda ki işte kişisel bazı konuşmalarımızdan da anladığımız kadarıyla kişilerin Amerika'da maskesiz %80'in üzerinde bir aşılama oranıyla Beyaz Saray'ın içinde bile basın odasındaki mesafelerin, maskelerin, sosyal mesafe haricindeki o işte testlerin vesaire bunların kaldırıldığı bir ortamda enflasyonun artması beklenir. Yani bu hem fiyat üzerinden hem talep üzerinden. O açıdan ben Perşembe günü güçlü bir enflasyon verisi bekliyorum. Ama bu veri mi yoksa işte Fed üyeleri ve Powell gibi biraz daha güvercin olan ekonomiyi yönlendiren liderlerin diyelim veya işte merkezlerin söylemlerine piyasa alışmaya, inanmaya devam ederek ya da bu yönde kendi pozisyonlarını almaya devam ederek bu bir süredir gördüğümüz yataylığın çözülmesine engel olacak mı olmayacak mı? Esas soru bu. Bu Perşembe de olabilir. Dediğim gibi Perşembe 5'e yakın veya 5 civarı bir enflasyon gelirse önümüzdeki haftaki FED toplantısında belki FED üyeleri içinde de faiz artışı öncesi varlık alımlarında da o şahinleşme, yani faizin yükseltilmesi yönündeki beklentinin artmasına yönelik söylemlerinde daha ön planda olduğunu görebiliriz. O açıdan belki böyle bir hani yaprak kıpırdamıyor veya biraz daha böyle fırtına öncesi sessizlik gibi bir mod içinde olabilir piyasa. Ama ben bunun kesinlikle önümüzdeki, yani en kötü ihtimalle bir ay içerisinde bir yöne doğru kırılım gerçekleştirip devam edeceğini ve bu gelen enflasyona daha çok inanmaya başlayacağını düşünüyorum.
Evet, şimdi Tonguç Bey aslında burada küresel piyasalarda bir miktar daha gelecek haber akışlarını değerlendirirken içeride de önemli nokta var. 14 Haziran. Joe Biden ve Cumhurbaşkanı Erdoğan arasında yapılacak olan görüşme, piyasalar gözü kulağı şu anda belki de içeriden haber akışlarında, belki yabancı yatırımcının da pozisyonlanmasında önemli bir rol oynayacak gibi duruyor bu toplantı. Dolayısıyla şunu sormak istiyorum. Yani ABD'de enflasyonist endişeler gelişmekte olan ülkelerde, kurlarda baskı yaratmaya devam eder ettiğini varsayarsak, ama bunun yanında da ya da riskli varlıklardan çıkışa yol açacak olan verilerle karşılaştığımızı düşünürsek, ama bunun yanında da pozitif sayabileceğimiz Joe Biden ve Erdoğan görüşmesinden de olumlu sonuçlar çıkarsa, İşte içeride hangi haber akışı daha etkin olur? Yani piyasa ve dolar TL bağlamında hangi taraf daha bize yakın durur diyeyim.
Şimdi Pelin Hanım, dikkat ederseniz bu enflasyon meselesi Amerika'da özellikle salgın sonrasında başladığı zaman, yani Amerikan 10 yıllıkları şimdi belki 1.55, 1.56'larda ama 0.90'lara kadar geri çekildiği dönem sonrası %1'lerin üzerine çıkmaya başladıktan sonra 1.77'lere kadar herhangi bir enflasyonla ilgili datanın tam olarak desteklenmediği, Fed üyeleri veya Fed Başkanı üzerinden de herhangi bir beklenti, bu konuda bir söylem beklentisi beklenmediği süre zarfında bile faizler neredeyse hatta aşağı yukarı iki katına kadar bir yükseliş gerçekleştirdi. Dolayısıyla eğer varlık alımları azaltımı ve faiz artışına yönelik bir takvime doğru önümüzdeki bir sene içinde gideceğimiz bir algı oluşsa bile ben buna benzer bir gelişmekte olan ülke riski olabileceğini düşünüyorum. Yani bir kısmını yaşadığımız para birimleri üzerinde veya piyasaları üzerinde, bir kısmını da bu söylemin gerçekleştiği andan sonra yaşayacağımız bir negatif algı küresel anlamda gelişmekte olan ülke piyasalarına veya para birimlerine etkisi olabilir. Fakat sonrasında biraz önce aynen sizin söylediğiniz gibi yani bu başlık mı çok daha etkili olacak veya Sayın Cumhurbaşkanımızla Amerikan Başkanı'nın yapacağı ve birçok başlığın da tartışılacağı o NATO görüşmeleri içerisindeki gibi başlıklar mı ön plana çıkar? İşte burada tamamen o rüzgar geçtikten sonra, çünkü sürekli kalmayacaktır. Yani faiz artışının da varlık alımının azaltılmasının da bence fiyatlanıp normal süreçte nasıl ki şimdi Amerikan 10 yıllıklarında aynı heyecanı görmüyoruz. Bizim gibi ülkelerde de o etkinin giderek azalacağını düşünüyorum. Ama Amerika görüşmeleri olsun, enerji politikamız olsun, anayasa veya yatırım stratejisi üzerine yaptığımız çalışmalar, reform çalışmaları olsun, Avrupa ile keza yapılan görüşmeler olsun, Türkiye'nin bu hikayeleri ya da bu başlıkları bir hikayeye dönüştürme konusu tüm bu varlık alımı, faiz artışı meselesini çok daha önüne geçecektir diye düşünüyorum. Buna benzer gelişmekte olan diğer ülkelerin de hikayeleri varsa veya başlıkları varsa tabii ki bunlar da onları ön plana çıkarabilir ya da bu etkinin, gelen rüzgarın, gelişmiş ülkelerden gelen rüzgarın, enflasyon ve faiz rüzgarının daha çok onları etkilemesinde bir başlık olarak kalabilir. Bir ikinci başlık da, yani ana başlıklardan biri de şu anda içinde bulunduğumuz ve aşılama çalışmalarının devam ettiğimiz o beklentinin de Ağustos sonuna kadar belki nüfusun %60-70'inin aşılanabileceği bir Türkiye. Bu da ve buna benzer gelişmelerde yine gelişmekte olan ülkeleri bu negatif havadan daha pozitif ayrıştırabilecek veya daha negatif ayrıştırabilecek başlıklardır. Ben Türkiye için önümüzdeki 3-4 günün, hatta önümüzdeki bir 15-20 günün diyelim, yani Haziran sonuna kadar olacak sürecin yalnız Erdoğan-Biden görüşmesi değil, sonrasında bu algıyla birlikte yurt dışından gerçekten bir güven ortamı ile birlikte yatırımcı akınına uğrayıp uğramayacağımız ya da kademeli para girişi olup olmayacağının çeşitli başka etkinliklerle de perçinlenip perçinlenmeyeceğini göreceğimiz bir zaman değil. Dolayısıyla bence bizim hikayemiz veya bizim gibi ülkelerin hikayesi Amerika'nın faiz arttırması veya varlık alımını azaltmasından çok daha ön plana çıkacak bir yıl yaşayacağız önümüzde. O açıdan sorunuzun cevabını ben ülkelerin kendi dinamiklerinin, kendi hikayelerinin ne kadar pozitif veya negatif olacağı, bizim için de NATO görüşmesi ve sonrasının daha kritik olacağı bir ayı en azından başlangıç olarak yaşayacağımızı düşünüyorum. Zaten o faiz ve varlık alımı azaltımı gelecektir bir iki aya. Yani bu gözüken o. Ve o geldiği zaman da bir kısım piyasadaki bu beklenti oluştuğu için, bu fikir oluştuğu için, yani bir gecede bunun gerçekleşmeyeceği için fiyatlanacaktır ama sonrasında yine bir nötr etkiyle biz devam edeceğiz aşağıda veya yukarıda bir yerde. O açıdan herkesin kendi hikayesi ülkeler bazında bence hala daha önemli bir başlık olarak görüyorum.
Evet, şimdi Tonguç Bey, aslında şundan da bahsetmek istiyorum. Evet, dediğiniz gibi içeride kendi ülkenin yaratacağı hikaye bir miktar daha belki burada kaybın en azından geri alınması anlamında da öne çıkacaktı. Şimdi dolar TL'ye bakıyorum 8.62 seviyesinde. İşte Borsa İstanbul'a bakıyorum, Merkez Bankası değişimi sonrasındaki o kayıp halen daha geri alınamadı. Ve dolayısıyla önümüzdeki süreç içerisinde tüm bu koşullar dahilinde dolar TL'deki yükselişin devamı gelir ise eğer Merkez Bankası'na evet biz enflasyon rakamını karşıladık, 16.59'luk bir rakam aldık ama 17 günlük kapanmanın da burada etkili olduğunu biliyoruz. Önümüzdeki süreç içerisinde bir faiz indirimi bekler miyiz diye sormak istemiyorum. Belki bu koşullar daha da sıkılaşırsa, dış faktörler belki daha da belirginleşirse faiz arttırımı gelebilme ihtimali var mı? Onu da sormak istiyorum.
Yani şöyle söyleyeyim, 1-2 ay daha kurun 8.60 üzerinde kalması zaten bizi o üretici fiyatlarının neredeyse TÜFE'nin iki katına ulaşmış olan seviyesi sonrasında, çünkü bizim ana değişkenimiz üretici fiyatı noktasında kur gibi gözüküyor. Zaten ister istemez TÜFE'yi bir nebze daha böyle belki 20'lere doğru, %20'lere doğru çekebilecek bir etkiye neden olabileceğini düşünüyorum. Yani 8.60 olsun, 8.50 olsun, 8 ne bileyim 75 olsun. Yani bu seviyelerde kalıcılık devam ettiği sürece veya yukarı doğru bir ivme yaşarsak eğer böyle bir etkisi olacağını düşünüyorum. Dolayısıyla burada işte politika faiziyle reel faiz düşünüp mevcut durumu koruyacağını söyleyen Merkez Bankası'nın da, örnek veriyorum, enflasyon 18'e çıktığında ya da 18,5'a çıktığında o zaman işte faizleri o oranda, beklentisi oranında, yani enflasyonun gerçekleşmesini beklediği orandaki kalıcı aşağı yönlü bir hareket olmamış olacak bu durumda, faizleri arttırma ihtimali bile var. Biz şu anda hala iyimser senaryo ile gidiyoruz ve sene sonu faizlerin son çeyrekte bir değişime uğrayarak 18 seviyesinde, enflasyonun da hala 14-15 aralığında yıl sonunda olabileceğini düşünüyoruz. Ama bu iyimser senaryoda ben Türkiye'de tekrardan o para girişiyle birlikte fiyat istikrarı veya kur istikrarı ya da enflasyon istikrarı adına ne derseniz deyin, böyle bir gelişimin önümüzdeki 6 ay içinde gerçekleşme ihtimaline karşı söylemem gerekiyor ya da bu düşünceyle devam ediyoruz. O açıdan yani kurda bu seviyeler ve üstünde kalınması ki 8.57 üzerinde, yani şu an için teknik olarak 8.89 aralığı gözüküyor.
Ama dediğim gibi bir ters rüzgar, yani para girişi bütün bu beklentileri, yani o faiz indirimi beklentisini şöyle söyleyeyim, yani burada 8.30-8.20 aralığında yaz içinde ve Eylül ayı gibi biz kuru dengeleyebilirsek, bunu zoraki olmasını kastetmiyorum. Tamamen taleple birlikte, beklentiyle, o para girişiyle, ilgi alakayla birlikte o zaman zaten enflasyon tarafında belki 15'lere doğru bir geri çekilme, özellikle Eylül'den sonra ve Merkez Bankası'nın Ekim ya da Kasım'da belki 100 baz puanlık bir faiz indirimiyle yılı kapayabileceğimiz o iyimser senaryonun gerçekleşmesi söz konusu olur. Bence önümüzdeki 6 ayı en net bir şekilde politika faizini ve enflasyon beklentisini şekillendirecek. Tabii ki petrol fiyatları, tabii ki salgınla ilgili fiyatlama, tabii ki iç talebin artacak olması gibi etkiler de var. Ama kurun özellikle üretici fiyatlarının üzerine olan etkisi ve bunun içeride getirdiği fiyat artışları olacağını düşünüyorum. O açıdan yani faiz artışı veya indirimi konusunda net bir kur beklentiniz olması lazım ve kur hareketine göre de o beklentinin şekilleneceğine şimdilik inanmamız gerekiyor maalesef.
Evet, dediğiniz gibi üfe ve tüfe arasındaki makasın ciddi anlamda rekor seviyelere ulaştığında söylemek ve altını çizmekte yarar var. Peki şuradan devam etmek istiyorum. Finansal yatırım araçlarının aylık reel getirileri üzerinden de devam etmek istiyorum. Mayıs ayında mesela reel getiriye baktığımız zaman işte Borsa İstanbul tarafında %1.94'lük tüfe ile indirgenmiş bir reel oran var. Mevduat faizine bakıyoruz. Brütte burada eksi 0.37'lik bir rakam karşımıza çıkıyor. Dips'e baktığımda mesela Dips'te 0.59, en yüksek getiri külçe altın. Külçe altında %7.19'luk bir getiri sağlanırken Euro tarafında ise %3.34'lük bir getiri var. TÜFE ile indirgenmiş reel oranda. Özellikle dolar tarafında da %1.69'luk Mayıs 2021 dönemi baz alınarak hesaplanan finansal yatırım araçlarının aylık reel getiri oranları. Şimdi bu getiri oranlarına baktığımız zaman altın bir miktar daha öne çıkıyor, külçe altın. Ne dersiniz burada dolar tarafında 1.69'luk, euro güçlü bir euroyu izledik dolar endeksindeki zayıflamaya göre. Burada öne çıkan külçe altın hakkında ve Borsa İstanbul tarafında da sınırlı bir hareket söz konusu.
Şimdi tabii çok enteresan, Mayıs'ta sat git, yani dünyada hani zaman zaman çok tartışılan borsalar için konuştuğumuz aslında mevsimin diyelim işte yaza geçişi olarak baktığımız o Mayıs ayını borsalar çok kötü geçirmedi. Yani reel getiri anlamında. Ama altın öne çıkması çok doğal çünkü hem kur tarafında tarihi zirveleri görüyoruz, Hem de aslında yıl içerisindeki ons altının burada yıl zirvelerini yanılmıyorsam bir hafta önce kadar test etmiş gibi duruyoruz. Dolayısıyla böyle zirvelerdeki bir kur ve ons altın değişimiyle birlikte külçede veya gramda böyle bir getiriyi Mayıs ayında görmemiz çok da sürpriz değil. Ama yani bu gelişmeler içerisinde bence en önemli değişken, ben ons altının 1700-1900 arasındaki fiyat hareketini çok sürpriz bulmuyorum. Aslında siz de biraz önce yayında söylediğiniz, yani fonlara bir galiba geçen Eylül'den beri bir para girişinin en yüksek olduğu zamanı söylediniz ama zaten geçen Ağustos'tan beri altın fonlarının da para çıkışının veya azalışın yaşandığı bir kaç ay diyelim, işte 10 aya yakın bir süre vardı.
Evet, evet.
O açıdan oradaki ivmenin bir nebze 1675 dolarlarda kaybolduktan sonra para girişinin bu ay bir nebze olması 1900 dolarlarda veya dolarlara gelirken gayet normal gözüküyor. Dolayısıyla ben bunun bu şekilde önümüzdeki aylarda devam etmeyeceğini düşünüyorum açıkçası. Ya biraz önce konuştuğumuz tabii kur hareketi bence buradaki reel getirileri çok net etkileyecektir. Eğer kurdaki başarıyı diyelim ya da işte para girişiyle yaşayabileceğimiz geri çekilmeyi görürsek o zaman buradaki döviz, altın getirileri, reel getirileri düşecektir. Özellikle borsa tarafı daha ön plana çıkacaktır diye düşünüyorum. Burada tabii mevduatın bile şu an için reel anlamda o getiriyi net bir şekilde sağlayamaması da aslında kritik bir dönemde olduğumuzu gösteriyor. Yani o reel faizle enflasyon arasındaki makasında giderek daraldığını gösteren bir değişim. Mayıs biraz enteresan geçti. Aslında bakarsanız bu yılın tamamı Türkiye için geçen yılın son iki ayına göre daha enteresan geçiyor. Yani bence önümüzdeki ayki, daha doğrusu şöyle söyleyelim, Haziran'ı tamamladığımızda ondan sonraki aylarda olacak 6 ay için aşağı yukarı daha net şeyler söyleyebiliriz. O da nedir? Daha iyi bir döneme doğru gidiyoruz diyebiliriz ya da gitme ihtimalimiz yüksek diyebiliriz. Veya son geçirdiğimiz 3-4 aya benzer kur baskısının giderek artan bir döngüye enflasyonda ve faizde neden olduğu bir dönem konuşabiliriz. O zaman da bu reel getiriler doğal olarak aylık bazda ya böyle devam etmeye sürdürecek ya da biraz önce bahsettiğim gibi borsa veya benzeri bazı pazarları ön plana çıkaracak.
Evet, son olarak da yönetmenimden de kısa bir süre rica edeceğim. Yarınki borsa açılışını da merak ediyorum. Yatay bir görünümle kapattı. ABD endekslere bakıyorum. Orada da yatay bir görünüm söz konusu. Avrupa karışık kapattı. Ne dersiniz?
Yani açıkçası anketlere görüş bildiren arkadaşlara da buradan şeyim olsun, hani en azından tavsiye de demeyeyim ama fikrimi ifade etmeye çalışayım. Gün içi açılışta yani 1 ve 2 puan arasında bir eksi artı gönderdiğinizde 20-22 günlük bir iş günü düşünürseniz Mayıs'ta olduğu gibi Haziran'da da az çok burada açılışı tutturursunuz gibi gözüküyor. Çünkü o kadar yatay, o kadar açıldıktan sonra piyasada hareketlerin gerçekleştiği bir piyasamız var maalesef. Dolayısıyla 1445 civarlarında veya 1445-1450 arasında, yani kapanışın 1-2 puan altı ve üstünde bir açılış bekliyorum ama hala bankacılık tarafının ön plana çıkmaya devam edeceği bir hafta kapanışına doğru gideceğimizi de düşünüyorum açıkçası. İyi veya kötü açıdan.
Peki. Çok teşekkür ediyorum Tonguç Bey, aktarmış olduğunuz kıymetli değerlendirmeler için diyelim. Efendim Ahlatcı Yatırım Genel Müdür Yardımcısı Tonguç Erbaş bizlerle birlikteydi. Şimdi kısa bir araya gidiyoruz. Aranın ardından kaldığımız yerden devam edeceğiz.